Yapılamaz deniyordu. Fakat bugün çok farklı hesaplar yapmak zorunda kalıyorlar. Bundan sonra alacağımız enerjinin parasını biz belirleyeceğiz ya da istersek almayacağız. Kendi sınırlarımız içinde yeterince gazımız var. Artık bazı ülkeler enerji üstünden siyaset yapamayacaklar. Nasıl mı? Vadeli doğalgaz piyasasıyla fiyat belirsizliğinden kaynaklanan risklerin bertaraf edilmesi, piyasa öngörülebilirliği, derinlik ve likiditenin arttırılması hedefleniyor. Bu kapsamda Karadeniz gazının ileri tarihli kontratlarla satılmasına imkan sağlayacak vadeli doğalgaz piyasası 1 Ekim'de devreye giriyor. Türkiye'de doğalgaz ticaretinin daha rekabetçi koşullarda yapılmasına ve Karadeniz gazının ileri tarihli kontratlarla satılmasına imkan sağlayacak vadeli doğalgaz piyasası 1 Ekim'de devreye giriyor. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu EPDK'nın hazırladığı Vadeli Doğalgaz Piyasası İşletim Usul ve Esasları resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre vadeli doğalgaz piyasası EPDK tarafından mevzuat altyapısı oluşturularak 1 Eylül 2018'de Enerji Piyasaları İşletme AŞ, EPİAŞ bünyesinde devreye alınan Organize Toptan Doğalgaz Satış Piyasası OTSP'ye entegre şekilde faaliyete geçecek. Söz konusu piyasa, gerekli yazılım çalışmaları, testler ve sanal uygulamaların tamamlanmasının ardından 1 Ekim itibarıyla işleme açılacak. Vadeli doğalgaz piyasasıyla fiyat belirsizliğinden kaynaklanan risklerin bertaraf edilmesi, piyasa öngörülebilirliği, derinlik ve likiditenin artırılması hedefleniyor. İleri tarihli fiziksel teslimat gerektiren yenilikçi ürünlerin de organize piyasada sunulması hedefleniyor. Böylece OTSP'de faaliyet gösteren oyunculara kendi pozisyonları açısından alternatif bir hareket esnekliği ve risk yönetimi imkanı sağlanırken, ileriye dönük belirsizlikler en aza indirilerek arz güvenliğine katkı sağlanması amaçlanıyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Fatih Sondaj gemisinin Karadeniz'deki Tuna 1 bölgesinde 85 milyar metreküp doğal gaz bulduğunu, böylece bulunan doğal gaz rezervinin 320'den 405 milyar metrekübe yükseldiğini açıklamıştı.
Vadeli doğalgaz piyasasıyla Karadeniz gazının 2023 tarihi vade alınarak ileri tarihli kontratlarla satış imkanının bulunmasıyla rekabetçi ve derinlikli bir piyasaya kavuşulacağı öngörülüyor. Türkiye'nin Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı, Türk Akım gibi uluslararası boru hatları ve sıvılaştırılmış doğalgaz LNG tesislerindeki kapasite artışlarıyla çeşitli arz kaynaklarından gelen doğalgazın da fiyatlarında uluslararası bir ticaret merkezi haline gelmesi hedefleniyor. Yerli gazın ticaretiyle Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılığının ve cari açığının azaltılması amaçlanırken, rekabetçi piyasayla konut ve sanayi tüketicilerinin enerji maliyetlerinin düşmesi bekleniyor. Vadeli doğalgaz piyasasının devreye girmesiyle Türkiye, Karadeniz, Balkanlar ve Doğu Akdeniz havzasında doğalgazın uluslararası standartlarda ticaretinin yapılabileceği hukuki ve teknik altyapıya sahip bir doğalgaz borsası işleten ilk ülke olacak. EPDK Başkanı Mustafa Yılmaz, Anadolu Ajansı'na yaptığı açıklamada, vadeli doğalgaz piyasasının Türkiye'nin enerji sektörü için önemli bir yenilik olduğunu belirterek, Türkiye bölgesinde etkin işleyen bir doğalgaz borsası kuran ilk ülke oluyor. Doğalgazda ticaret merkezi olma ve ithalat bağımlılığımızı azaltma yolunda tarihi bir aşamadayız. Ekim'de enerji sektöründe yeni bir dönem başlayacak. 2021 doğalgaz sektörümüz için bir dönüm noktası olacak. Piyasamızı yeniden yapılandıracağız dedi. EPİAŞ bünyesinde 1 Eylül 2018'de devreye alınan ve piyasa oyuncularının aktif olarak günlük doğalgaz alım-satım işlemlerinin gerçekleştirildiği OTSP'de Şubat sonu itibarıyla 4,2 milyar metreküp doğalgaz ticareti yapıldı. Bu dönemde 6 milyar lira işlem hacmine ulaşan OTSP'de Mart ayı gaz referans fiyatı ortalaması 1000 metreküp başına 1290 lira olarak gerçekleşti. OTSP'de 48 kayıtlı borsa oyuncusu bulunuyor. Fatih Sondaj gemisinin 405 milyar metreküp doğal gaz keşfine imza attığı Karadeniz'de çalışmalar son sürat devam ediyor. Gazı taşıyacak boru hattının mühendislik çalışmaları başladı. Filyos bölgesinde zemin etüdü yapılıyor. Türkiye'nin en büyük doğal gaz keşfinin vatandaşla 2023'te buluşması için çalışmalar başladı. Fatih Sondaj gemisinin keşfettiği 405 milyar metreküp doğal gazın karaya ulaşması için gerekli 210 kilometrelik boru hattının mühendislik ve detay etüt çalışmalarına başlandı. Üretim tesislerinin kurulacağı Filyos bölgesinde zemin etüdü çalışmaları ve yatırımlarına ilişkin ÇED raporu çalışmaları sürüyor. BOTAŞ Genel Müdürü Burhan Özcan'ın verdiği bilgiye göre doğalgaz iletim sistemimizin hidrolik akış açısından en uygun bağlantı noktası Sakarya'dan başlıyor.
Gazı Sakarya'ya taşımak için 210 kilometre uzunluğunda bir boru hattı çalışması yapılacak. Deniz tarafındaysa platform ve platformdan karaya kadar olan kısmında yaklaşık 155 kilometre civarında hat olacak. Keşif yapılan sahaya en yakın liman Zonguldak'a bağlı Filyos'ta. Üretim tesislerinin kurulacağı bölge olarak da burası belirlendi. Bölgedeki arazilerin Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na tahsisi için ilgili kurumlarla mutabakat sağlandı ve zemin etüdü çalışmalarına başlandı. Bölgede yapılacak yatırımlara ilişkin ÇED raporu çalışmalarına da start verildi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Karadeniz'de deniz tabanı üretim tesisi, denizaltı boru hatları tesisi ve gaz işletme tesisinin niteliğini belirleyecek olan projenin ön mühendislik çalışmalarının devam ettiği belirtildi. Karadeniz'deki Sakarya sahasındaki doğal gaz keşif ilanının hemen sonrasında sahanın geliştirilmesi, üretime alınması amacıyla 2 adet derin deniz kuyu sondajı tamamlandı. 10.070 kilometrekarelik 3 boyutlu sismik çalışmasının 6.000 kilometrelik kısmı da bitirildi. Keşfedilen doğalgazın iletim sistemimize bağlantısı konusunda BOTAŞ güzergah etüdü çalışmaları yapılmaktadır denildi. Türkiye son yıllarda petrol ve doğalgaz arama çalışmalarında attığı adımların meyvelerini toplamaya başlıyor. Eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın Enerji Bakanı olarak göreve başladığı tarihten itibaren özellikle petrol ve doğalgaz arama çalışmalarında atılamaz denilen adımlar yaşama geçirildi. Sondaj gemileri uluslararası piyasalara göre çok uygun şartlarda Türkiye'ye kazandırıldı. Yerli ve milli araştırma gemileri, mühendisler devreye alındı. Albayrak, Karadeniz'deki gaz keşfinin ilk sinyalini tarihimizde ilk defa inşallah bu yıl alımını gerçekleştireceğimiz arama sondaj gemimizle yılda en az Akdeniz'de 2 tane, Karadeniz'de de 2 tane kuyu kazacağız sözleriyle 2017'de vermişti. Türkiye bu yıl başta Rusya olmak üzere sona erecek doğal gaz alımı kontratları için fiyat pazarlığı yapacak. Türkiye'nin indirim için en büyük kozu Karadeniz'de bulduğu doğal gaz olacak. Türkiye'nin ısınmada ve elektrik üretiminde kritik önem taşıyan ve önemli bölümü ithalattan karşılanan doğalgazda 2021 kritik yıl olacak. 17 milyar metreküpten fazla kısmı bu yıl içinde sona erecek doğalgaz alım kontratları için masaya oturacak olan Türkiye, başta Rusya olmak üzere fiyat pazarlığı yapacak. Bir süredir kuraklık nedeniyle doğalgaz tüketimi ve ithalatı artan Türkiye'nin pazarlıktaki en büyük kozu Karadeniz'de bulduğu doğalgaz olacak. Türkiye'nin doğalgaz ve sıvılaştırılmış doğalgaz LNG ithalatı kontratlarının 17 milyar metreküpten fazla kısmı bu yıl içinde sona erecek. Sektör verilerine göre bu anlaşmanın 12 milyar metreküplük bölümünü Rusya ile yapılan anlaşmalar oluşturuyor.
Bunun içinde BOTAŞ'ın yanı sıra özel sektöre devredilen kontratlar da yer alıyor. Azerbaycan'la 2001'de yapılan anlaşmayla 2007'den itibaren gelen doğalgazın sözleşmesi de yakında bitecek sözleşmeler arasında. İran ve Rusya'nın mavi hattı üzerinden gelen doğalgazın kontratı ise devam edecek. Bu yıl Türkiye'nin Nijerya ve Cezayir'le yaptığı yaklaşık 5 milyar metreküplük uzun vadeli LNG anlaşması da sona eriyor. Son birkaç yıldır devam eden kuraklık nedeniyle hidroelektrik santrallerinin elektrik üretim payı düşerken, elektrik üretiminde doğalgazın payı artıyor. Gaz santrallerinde ve konutlarda tüketimin yükselmesi doğalgaz ithalatına artış olarak yansıyor. Yıllar içinde payı azalmasına karşın Rusya'dan alınan gaz miktarı toplam ithalat içinde başı çekmeye devam ediyor. Aralık 2020'de en fazla doğal gaz ithalatı 2 milyar 298 milyon metreküple Rusya'dan yapıldı. Rusya'yı 1 milyar 102 milyon metreküplü Azerbaycan, 818 milyon metreküple İran takip etti. Bu dönemde Rusya ve Azerbaycan'dan yapılan ithalat %56.4 ve %18.9 artarken İran'dan gelen gaz %4 düştü. Türkiye'nin toplam doğal gaz ithalatı aynı dönemde %15.6 arttı. Ay bazında doğalgazın 4.8 milyar metrekübü boru hattıyla 1.3 milyar metrekübü LNG olarak geldi. Kuraklık nedeniyle elektrik üretiminde HES'lerin payı azalırken üretimde doğalgaz kullanımı arttı. Bu veriler doğalgaz ithalatını, ithalat kontratlarını ve Rusya ile bu yıl içinde sona eren anlaşmayı kritik hale getirdi. Geçen sene düşen petrol fiyatlarının özellikle Avrupa ülkelerinin doğalgaz kontratlarında indirimi gündeme getirmesi, Türkiye'nin uzun vadeli anlaşmalarına ve LNG gibi alternatif kaynakların çeşitlenmesine rağmen kullandığı doğalgazın pahalı kalması yeni sözleşmede indirim beklentisini artırıyor. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.